Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sevilay'a Özel YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Baharı yaşadığımız şu günlerde tam da mevsimi olan çilekten muhteşem bir reçel hazırladım sizler için. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden mutfağa geçelim ve bu muhteşem tarifi birlikte yapalım. üç kilo çilek kullandım bu reçel için. E, ayıklayıp temizledikten sonra çürüğünü falan yaklaşık iki buçuk kilo kadar net kaldı. Ve üzerine de altı yüz gram kadar toz şeker gezdiriyorum. Bir su bardağı iki yüz milim biliyorsunuz. üç su bardağı şeker gezdirdim akşamdan. Yarın sabaha kadar bu şekilde bekleteceğim ve suyunu salmasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi suyunu çok güzel salmış ve hemen hiç zaman kaybetmeden direkt kaynatma işlemine başlayacağım. bir kilo toz şekeri tenceremin içerisine koydum ve üzerine e, bir çay bardağından daha az olabilir. Sadece tencerenin dibini ıslatmak için gezdiriyorum şöyle. Ocağımın altını olabilecek en düşük ayara getiriyorum. Çok kısık ateşte arada bir karıştırmak suretiyle şekerin iyice erimesini ve biraz köpük haline gelmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi yeterince erimiş, artık kıvamına gelmiş sayılır. Ee, şimdi çileğimin suyunu önce süzüyorum. Evet, bu şekilde bir süzgeçten de geçirip direkt suyunu da koyabilirsiniz. Ben kevgir yardımıyla şöyle süzüyorum. Şekerler tamamen eriyene kadar da karıştırıp ısısını biraz yükseltiyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve köpükler artık yüzeyinde oluşuyor. E, demek ki artık çilekleri dökme zamanı gelmiştir. iki buçuk kilo çileğimi de içerisine koyuyorum. Bu arada arkadaşlar kıvamını çok sulu isterseniz biraz daha e, bir su bardağı falan ayrıca su ilave edebilirsiniz. Yoksa da bu kıvam yeterli olacaktır. Orta ateşte önce kaynayana kadar tutup daha sonra altını biraz daha kısarak kısık ateşte yavaş yavaş kaynamasını sağlayacağım. Çilekler çok hassas olduğu için bir silikonlu spatula veya tahta kaşık kullanabilirsiniz. Çelik kaşık tavsiye etmiyorum. Çilekler çok hassas, parçalanabilir. Ve kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi üzerinden şöyle yüzeyden gezdirerek kaşığımı köpüğünü toparlıyorum. Böylece köpük toplandığı zaman reçelinizde zamanla ekşime de olmayacaktır.
Daha sağlıklı, daha lezzetli bir reçel elde edeceksiniz. Hatta ara ara bu kasedeki köpüğü kenara alıp dip kısmında biriken reçelin suyunu da yine tencerenize ilave edebilirsiniz. Oldukça kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum arkadaşlar ve olanca köpüklerini mümkün olduğu kadar temizliyorum üstünden. Zaten e, reçelimiz artık olmaya başlayınca köpükler de azalacaktır ve sıvısı da artık kıvam almaya yavaş yavaş başlamıştır. Bunu da görünce tencerenizden kendiniz de fark edeceksiniz. Bakın artık köpükler bile katı halde geliyor. Artık biraz da soğumasını beklememiz gerekiyor ki kıvamı tam anlaşılabilsin. Rengi çok çok güzel bir renk oldu. Harika bir rengi, kıvamı olacak. Benim çocuklar biraz e, sulu sevdiği için ben biraz suyunu fazla istiyorum olsun ama bakalım nasıl olacak. Şöyle bir çay tabağına kaşıkla suyundan alıp soğumasını bekliyorum ve kıvama gelip gelmediğini buradan kontrol edeceğim. Bu arada ufak bir püf nokta vereceğim. Çay tabağına aldığım reçelin kıvamına gelip gelmediğini anlamak için soğuduktan sonra baş parmağınızın tırnağınızın üzerine bir damla damlatırsınız. Ee, şayet dağılmaz, top halinde kalırsa artık kıvamı olmuş demektir. Dağılırsa biraz daha kaynatmanız gerektiğini oradan anlayabilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, benim reçelim çok güzel oldu. Kıvamı da bu kadar yeterli. Çok fazla kaynatıp katılanmasını istemiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi bizim çocuklar oldukça sulu seviyorlar. Taneli e, çok istemiyorlar. Onun için de çok fazla kaynatmadım. Ama yaklaşık kırk dakika falan en az oldu kaynatalı. Bu şekilde kavanozlara dolduruyorum. Ve artık yemeğe hazır. Soğuyunca da gördüğünüz gibi kıvamı çok çok güzel olmuş. Çekim biraz akşam saatine kaldığı için koyu renk gibi gözüküyor. Ama tencerede kaynadığı renkte çok çok tatlı bir rengi var. Ekmeğe sürerek kahvaltılarda keyifle yiyebilirsiniz. Kavanozumun ağzını kapatmadan bir püf noktası daha vermek istiyorum sizlere. Ee, yağlı kağıt, normal bildiğimiz pişirme kağıdından kare şeklinde kestiğiniz bir kağıdı kavanozun ağzı büyüklüğünde kesip şu şekilde gördüğünüz gibi kapatıp Ondan sonra kavanozun kapağını sıkıştırırsanız kesinlikle reçelinizde küflenme, ekşime olmayacaktır. Dolaba da koymanıza gerek yok. Dışarıda çok uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar sevgili arkadaşlar. Memnun kaldıysanız beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.